Yıl sonunun yaklaşması ile birlikte veriler açıklanmaya başlandı. Yetkililerden alınan bilgiye göre 2021 yılında 1729 kişi dünyaya gelirken, 128 kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. 2022 yılında ise 1582 çocuk dünyaya gözlerini açarken, 133 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi 2021 TÜİK verilerine göre ilçe nüfusu 170.379 kişi olup, kimlik kartı uygulamasının başladığı 1 Ocak 2017 tarihinden 22 Aralık 2022 tarihine kadar 148.313 adet kimlik kartı başvurusunun alındığı kaydedildi. Ortalama ilçe nüfusunun %87'sinin kimlik kartı başvurusunun tamamlandığı öğrenildi. 2021 doğum ve ölüm verileri yetkililerden alınan bilgiye göre 2021 yılında 1729 kişi dünyaya gelirken, 128 kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Bu sayılara ek 2021 yılında 159 yabancı çocuk dünyaya gelirken, 44 yabancı uyruklu vatandaşın hayatını kaybettiği kaydedildi. 2022 doğum ve ölüm verileri yetkililerden alınan bilgiye göre 2022 yılında 1582 kişi dünyaya gelirken, 133 kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Bu sayılara ek 2022 yılında 175 yabancı çocuk dünyaya gelirken, 50 yabancı uyruklu vatandaşın hayatını kaybettiği bildirildi. 2022 evlenme ve boşanma verileri 2021 yılında 1284 kişi dünya evine girerken bu sayı 2022 yılında 1618'e yükseldi. Evlenmenin yanı sıra 2021 yılında 607 kişi boşanma işlemlerini sonuçlandırırken bu sayı 2022 yılında 593 kişiye düştüğü öğrenildi. Bu verilere ek yabancı uyruklu vatandaşların sayısı ise 2021 yılında 46 iken bu sayının 2022 yılında 408'e yükseldiği bildirildi.